Antalya doğumlu yüksek tarım mühendisi, müziğimize araştırma, konferans ve eğitimci olarak da hizmet veren, yüzü aşkın beste yapan, son derece titiz, sanatından taviz vermeyen, disiplinli ve düzenli olan ve bin dokuz yüz seksen bir yılında devlet sanatçısı unvanı verilen sıradaki eserimizin bestekarı İsmail Süher Bara, İsmail Baha Sürelsan'a ait bir şarkı var sırada. Eserin güftesi de Turgut Tarhan'a ait. Gönlüm düşüyor çırpınarak gizli kemende, kız sandalı kalbim gibi oynatma dümende. Koromuzdan dinliyoruz.
Dünyalı nefesler beni onlar yakacaklar. Hülyalı nefesler beni onlar yakacaklar. Oynatma güzel sandalı, oynatma güzel. Oynatma güzel sandalı, oynatma güzel.